Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olan herkese çok teşekkürler. Ocak 2021 Terazi burcunu yorumlayacağım. Videoları izlerken yükselen burcunuzu izlemekte fayda var. Sürekli bunu söylüyorum. Bakalım ilişkinin durumunda Terazi burcunu neler bekliyor? Kartlarımızı açalım. Bakalım terazi neler bekliyor? Evet. Tılsım Şövalyesi ilk kartımız. Parasal anlamda gelişmeler olacak. Enerjisel bir artışınız olacak. İlişkiye dair güzel haberlerin, umulmadık sürprizlerin gelişmeleri var. Monotonlaşmış bir ilişkinize bir heyecan gelecek. Bir enerji patlaması yaşayacaksınız diyebilirim. Gayet güzel gözüküyor ilişki anlamında. Ummadık bir sürprizler, hediyeler olabilir. Hareketsiz duruyor gibiyiz. Sadece bir adım bekliyoruz. Parayla ilgili dediğim gibi güzel gelişmeler de gözüküyor. Hatta parayla ilgili ilişkiyi olumlu yönde etkileyecek bir süreçten de geçebilirsiniz. Bir yerden bir para bekliyorsunuzdur, o gelecektir ve bu ilişkiyi önemli doğrultuda etkileyecektir. Sakin gibi gözükse de aslında beynimiz çok sakin değil. Kafamızda bir sürü şey dolanmakta. Önce kafamızdakileri oturtmamız gerekiyor. Hangi yöne gideceğimizi bilmemiz gerekiyor. Yoksa yola çıkmanın bir anlamı yok. Önce kafamızdakileri toparlamamız gerekiyor. Kendimize bir yön vermemiz gerekiyor ki o yoldan devam edelim. Geçmişte ertelediğimiz birkaç bir şey var. Onlar için bir türlü adım atamıyorduk. Ama artık vakti gelmiş. Ertelediğimiz birkaç işi, olayı bu ay içerisinde gerçekleştirebiliriz. Kararsızlık olayı burada da çıkmış. Kupa yedilisinde. Hayaller aleminde gibiyiz burada. Bizi yoran bir şeyler var. Gerçeklerden uzaklaşmışız. Ama duygularınızı dinleyip doğru yolu bulmanız gerekiyor. Yani nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı bilemez bir durumdayız.
Hayal aleminden çıkmamız gerekiyor. İlişkide de bu şekilde kafa karışıklığı gözüküyor. Bu düşünceler sizi yoruyor. Bir belirsizlik var. Yön belirsizliği. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, devam mı etsem, bitirsem mi? Bir kafa karışıklığı hakim. Bir ikilem yaşıyorsunuz. Ya ay kartında da gene aynı şekilde. Hani bunun sonrasında güneş gelse okey, çok güzel, ferah çıkacaksınız diyebilirim. Ya şu anda da çok kötü değil yani, bir kafa karışıklığı hakim. Bu kartta da kararsızlık var çünkü. Nedir yani sizi bu kadar kararsızlığa sürükleyen? Bayağı bir ikilem yaşıyorsunuz. Beyninizin içindeki seslere hapsolmuş gibisiniz. Susmuyor. Sürekli beyninizin içinde şöyle yap, böyle yap. Karışık bir durum var. Işığı görmek istiyorsunuz. Yönünüzü bulamıyorsunuz ama. Bir negatiflik söz konusu. Ama pozitif düşünmek zorundasınız. Yoksa bu süreç sizi çok yoracak. Yavaş ilerleyebilir. Yani bu negatif düşünceyle zaten o yapacağınız olay veya ilişki anlamında kafa karışıklığınız varsa veya işle ilgili de olabilir bu. Kafa karışıklığı varsa bu negatiflik sizi çok yoracak. Ve doğruyu bulmanızı da sağlamayacak yani. Pozitif düşünmeniz gerekiyor ki doğru yolu bulun. Duygularınızla hareket etmeyin. Hayaller aleminden biraz uzaklaşın, çıkın diyor bu kartlar. Korkuları, endişeleri bir kenara atın. Çünkü bu da ilişkiyi olumsuz yönde etkiliyor. İster istemez size yansıyor. Siz de karşı partnerinize yansıtıyorsunuz bu negatifliği. Bu süreç geçici olabilir, evet. Yavaş ilerleyebilir. Önemli bir karar alınmaması gerekiyor bu süreçte. İşle de ilgili olsa, ilişkiyle de ilgili olsa bu süreçte önemli bir karar almamanız gerekiyor. Biraz beklemeniz gerekiyor. Geçici bir süreç çünkü. Belki de çıkış noktasını göremiyorsunuz. Algı yanılması da yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu negatif düşüncelerle işler daha da zorlaşıyor. Korkular, endişeler sizi olumsuz etkiliyor. Sizi etkileyince direkt partnere de yansıyor bu. Dediğim gibi güneş kartı çıkmış olsaydı aydan sonra harika olacaktı.
Ama bu kart da artık gücün sizde olduğunu gösteriyor. Değnek kralı artık güç sizde diyor. Kuralları siz koyacaksınız. Parasal anlamda belki de sıkıntılar yaşıyorsunuz. Tılsım Şövalyesi'nde dediğim gibi bir yerden bir para beklentiniz var. Yavaş ilerleyecek bu süreç ama her şey yoluna girecek. Zafer sonuçta sizin olacak. Yavaş ilerleyecek ama parasal anlamda bir yerden beklediğiniz bir para varsa o gelecek ve daha mutlu olacaksınız. Belki de kafa karışıklığınızın sebebi ilişkide bu da olabilir. Para konusu da olabilir. Değnek yedilisi de ilişkide istenmeyen bir durum olmuş olabilir. Bir olay olmuş olabilir. Partner sizi yormuş olabilir. Parasal anlamda zorlandığınız bir süreç olabilir. Azimli birisiniz. Fakat kafa karışıklığı. Yani bütün kartlarda neredeyse bir karışıklık söz konusu. Kafa karışıklığı, korkular, kaybetme korkusu belki de. Çabalamanız gerekiyor. Belki engeller sadece zihninizde. İç sesiniz belki sürekli sizi böyle kemiriyor. Belki de ortada büyüttüğünüz kadar bir engel yok. Belki var ama o kadar çok büyütüyorsunuz ki, o kadar çok kafa karışıklığınız var ki o güneşi göremiyorsunuz belki de. Çıkış yolunu bulamıyorsunuz. Ama zafer sizin olacak. Ocak ayı değerlendirmem bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Aşkla kalın, mutlu kalın.